Rotamız belli değil, ruhumuz özgür. Uyanırız gökyüzüne bakarak. Ahsen gülerken bağışla peşimizde, her durakta yeni bir hikaye. Yol bizim, düşler peşimizde. Yeni rotalar, keşifler peşinde. Bıldırcın Travel hep macerada. Ailece yolda, mutlu bir rüya.
Evet, mantar çıkmış diye duyduk. Nereye gidiyoruz kızım?
Mantar toplamaya.
Evet. O zaman mantar inşallah buluruz tabii. Bakalım bir ocak biliyoruz, oraya gideceğiz. İnşallah buluruz orada kanlıca mantarlarını. Anneyi bekliyoruz şimdi, annemizi. Heh, geldi anne.
Sırayla sana atacağız topu, sen bana mı atacaksın?
Neyi? Topu mu?
Topu.
Evet, top oynarken de öyle yapacağız. Buldun mu?
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane.
Oluyor.
Değil mi?
But something in the way she keeps pulling at my chain.
Bir saat ağzımın tadı ondan çıkmıyor. Bir saat sonra ağzımın tadı ondan çıkıyor.
Oh, traveler, you carry the sun in your stride,
Çadır sermeme gerek var mı?
leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering hand.
Şöyle gelseniz arkadaşlar verelim.
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane.
But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride,
Ben yapmıyorum ki ateşten geliyor.
leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here.
Şu odun bitsin atma. Biraz karış.
Hayvanlar yesinler.
Bunlar bayat ekmek aşkım.
Ayı yesin bunları ayı.
Ayı var mıdır ki?
Ay olmadı kurtları normal.
Heh. Şöyle biraz daha ileri şey yapalım. Nereye istiyorsun? Ha, şu ağacın dibi olabilir.
Dikensiz bu ağacın yanı.
Ha, bura o, şuraya yapabilirsin. Buradan hayvanlar bulur yer onu.
Şurası olur mu?
Yok, gerek yok. Şuraya yapsan. Heh. Bu ormanlara köpekleri hep atmışlar ya kızım. Aç kalıyor hayvanlar. En azından bundan nasiplenirler. Biz giderken yine bir şeyler daha bırakırız.
Bak sokaklara köpek maması, su.
Doğrayamadım. Maşanın kahvaltısı.
Tamam. Evet, kampımızı burada yapacağız. Ateşimizi yaktık.
Eşim şimdi içeride kahvaltıyı hazırlıyor. Biraz sonra kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra bu bölgeye e, mantar bakmaya gideceğiz. Kanlıca mantarı çıkmış diye duyduk. Biz de çok severiz onu. Bakalım eğer çıktıysa bulacağız inşallah. Maşa maşa. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, içeride neler oluyor bir bakalım. Of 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 of. Bunlar ne böyle? Tavayı ilk kez aldık.
Maşa.
Bakalım daha alalı bayağı oldu da kullanması ilk kez olacak inşallah.
Evet.
Hop.
Maşa kahvaltısını yapıyor.
Aa, ben de diyorum bu niye koştur koştur içeri giriyor. Oh. Hani benim kızım nerede? Kızım nerede hani? Hani kızım nerede? Ne yapıyorsun orada?
Oyun oynuyor.
Ne oyunu?
Ambulans.
Ya annene yardım etsene ya.
Şimdi sofrayı taşırken yardım edecek. Masaya götürecek, yere
Öyle mi yapacak?
Hayır.
götürecek.
Ya?
Şimdi ambulans yemekleri götürmeye geliyor.
Ambulansla. Ambulans hasta taşır canım.
Bu yemek taşıyan bir ambulansmış.
Ha.
Evet.
Yemek bulans.
Çay bulans, yemek bulans. Fırıncının küreğinden aldım.
She moves like a map with no
Daha
Ek,
borders,
<laughs> çıkarır
ekmeğe mi?
a whisper caught in the wind.
çıkarmaz, evet.
I see her boots at the corner cafe with her notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. There's something in the way she moves, keeps pulling at my strings. So traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside.
Çikolataları da al gel. Tamam.
If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside.
En geçmişi hangisi mesela şurada.
If I don't ask your
En solda.
Evet, en son.
name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
Belki.
Maybe next year in
Sürekli olan yerine.
Yatarım.
Madrid or on some quiet mountain
Yavaş şöyle kolunu atabiliyorsun. Sen de içine koy.
Şöyle yapalım.
Sen koy içine.
I'll see you turn and I'll be brave.
Evet.
But what if courage comes too late?
Oo anne. Bu aşağılar tam bana göre. Ha.
Evet, şimdi Bilecik'le e, Kütahya sınırındayız. Burada geçen sene bayağı bir mantar toplamıştık, kanlıca mantarı. Ee, şimdi tekrar onu aramak için geldik. Hatta aynı yerlere bakıyoruz da çıktı mı çıkmadı mı daha emin değiliz. İnşallah buluruz ee, kanlıca mantarını. Kanlıca mantarını biliyorsunuzdur umarım. Çok güzel et gibi tadı vardır böyle.
Ben bir şey duydum. Şöyle olan yerlere geliyor.
Bakalım. Ekip arıyor. Arayış içinde ekip.
Küreğimiz de elimizde, çapamız da elimizde.
Ne arıyoruz?
Mantar.
Ne mantarı?
Kanlıca.
Aferin sana.
Hadi balta var elimizde. Ozan elimizde.
Mantar sevdasına <laughs> bu rampaya indik ama <laughs> mantar daha çıkmamış buralarda arkadaşlar.
Baba sepetini ver.
Tamam. Bir iki üç haftası daha var sanki buralarda. Daha çünkü hiç yabani mantar da yok. Bakıyoruz. Buralar normalde hep ocaktı. Geçen sene buradan iki üç kasa mantar topladık buralarda. Aynı yere geldik. Ama maalesef kanlıca mantarı değil, daha hiç mantar çıkmamış. Ben birkaç tane paylaşım görünce çıkmıştır diye düşünmüştüm. Bir de yağıp güneş aç- açınca, ama nasip olmadı. Bakalım.
Yok mu mantar?
Yok ama taşın üstüne oturup aradım mola için.
Heh. Ben senin şansına buluruz diye düşünmüştüm ama.
Ya şu tepelerde buluruz diye düşünüyorum.
Oh. Bu tepeye ne hakla hizmet indik bilmiyorum hiç. <laughs> Sen bir de işten geldin. <laughs> Nöbetten geldin.
Demiştim.
Maşa maşa. Sen önden git. Mantarı kokusunu kokla. Bulunca bize hav hav yap, tamam mı?
Ben maşayı şey yapıyorum.
Hı da yapabilirsin.
Ben maşayı takip ediyorum zaten baba.
Ha. Ben rampa yukarı edemiyorum o zaman. <laughs>
Ben rampa yukarı çıkabiliyorum. Ya keşke su alaydık ama kayboldu.
Şuranın görüntüsüne bakın ya.
Burada bitkiler devam ediyor anne.
O kadar güzel ki. Geçen sene burada tavşan da görmüştük.
Alsaydık ya.
Hayır canım.
Ah. Çimen
Gerçek tavşandı ve maşadan büyüktü, biliyor musun?
Gerçek tavşan. O burada güzel onu. Burada görmesi güzel. Yemesi güzel değil.
ne oldu Maşa?
Maşa maşa.
Anne Maşa ne yaptı biliyor musun?
Çok güzel ya. Biz buraya, bu bölgeye zaten elimizden geldiğince gelmeye çalışıyoruz bol bol.
Böyle yaptı.
Ama havası, oksijeni falan mükemmel bir yer. Tabii bir de şöyle bir ayrıntımız var. <laughs> İnşallah başaracağız. Karavan onun üstünde. <laughs> İnşallah başaracağız. Doğaya atın kendinizi arkadaşlar.
Ay kayboldu karavanım.
Her fırsat bulduğunuzda kendinizi doğaya atın.
Issız adada kaldı.
Ah.
Issız adada mı?
O havalar insanı gerçekten çok mutlu ediyor. Full oksijen.
Issız adada kalmışız Meva öyle diyor.
<laughs> Issız adam bakalım.
Issız adada kalmış.
Ne var? Sökme onları. Issız adada mı kaldık?
Evet.
Ha.
Meva gel gel.
Gel gel, bırak onları. Oh.
Hayır.
Şimdi en önemli konuya geldik.
Ben bunlarla odamı orman yapacağım.
Karavanımız nerede? <laughs> Karavanımız yok. Ya da biz çok yanlış yerlerde arıyoruz.
Şu düzlüğe çıkınca göreceğiz.
<laughs> Öyle mi olacak mı?
Dikkat et dikenliler.
Tamam.
Ben bunlarla odamı masalara şey yapacağım.
Ne?
Orman. Ve uğur böceğini. Hani sizin o bir tane akvaryumun içinde vardı ya.
He.
Onun içine koyacağım. Ormana dönüştüreceğim. Köylüye.
Biz de çok mantar toplayacağız gibi sepetleri doldurmuşuz. <laughs> Gerçi geçen sene o meyve kasalarından üç kasa toplamıştık ya.
Ha, tam üç kasa. <laughs> Fotoğrafı koyacağım.
Ne?
Evet.
<laughs> Otur bakalım.
İşte karavanımızı gördüm.
Nasıl?
Oo.
Oo tamam. Maşa maşa karavanı bul. Hop aman. Dikkat dikkat.
Bir tane dikkat et.
Koş. Şu görüntü güzel.
Meva'yı bul. Koş Meva'yı bul. Onu bul. Meva'yı bul.
Meyve koş. Meyveyi bul.
Koş koş Meva'yı bul.
Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Koş.
Bul onu, bul onu. Koş Meva'yı bul. Meva'yı bul.
Evet, mantar arama part bilmem kaç yüz bin. Gene bulamadık. <laughs> Terliğin te burada kalmış. Oraya kadar yürüyerek mi gittin?
Uçarak gitmiş galiba.
Tavşan gibi zıpladın mı yoksa?
Buradan ta oraya zıplamış mı yoksa?
Oha.
Maşadan bile uzun zıplamak.
Kızım vallahi bravo sana ha. <laughs> Bu kadar yeri terliksiz geliyorsun, farkında değil misin terliğin olmadığını? Hah. Bir şey var mı?
Ayağıma diken battı.
Bir gün batar tabii terliksiz gidersen.
Var mı tiken?
Onun içi de acıyor.
Bak bakayım canım.
Bakayım bakayım. Yok. Belki de batıp çıkmıştır.
Aynen.
Her şey anne. Ben tutmadan vardı.
Çıkartmışsındır sen onu.
Ne yaptın?
Yatacağım.
Oh, efil efil.
Sen de yatacak mısın küçük hanım? Oo, her yerin otlar dolu. Allah.
Çok güzel bir yer. Buraya bayıldım ben.
Kedilere yapışan otlar hiç çıkmıyorlar biliyor musun?
Önceden şu az aşağıdan hep çıkardık şu yukarılara. Haritalardan baktım, burayı görünce e, gelmek istedim buraya. Yolu da güzelmiş. Gayet rahat bir şekilde geldik. Çayımızı ısıtalım. Ben bir çay içeyim. Bizimkiler uyusun. Şu havanın biraz keyfini çıkaralım. E
Ne e'si?
She moves like a map with
oyna.
Oynadım ya ben bunu.
no border, a whisper caught in the wind.
Buradaydı, buraya yattım. Hı.
I see her boots at the corner cafe with a notebook and
Hmm. Ben de bunu buraya oynayayım.
Aslında atı oynatabilirdin sen.
she's chasing skies I've never
Aa.
Bak bunu atıp buraya şey
named while I
Yok,
yapabilirdin.
stay in my lane.
senin atını yiyebilirdim.
Evet.
But something in the way she moves keeps pulling at my
Bir sen ya bari benim atım. Öyle değil. Ha, öbür atla, öbür atla Onun yerine koy. Öbür atla. Heh. Evet. Tüh ya. Of. Ne yapacağız şimdi? Aa, ben de seni atayım. Hop bir de. <laughs>
Hmm, hmm. Ama sen bir şey kaybettin canım.
Yiyebilirsin.
Bir şey kaybettin.
He?
Na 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 na.
Oo.
Ben kaybettim.
Hmm. Şunu oynayacağım. Hmm. Olur.
Bunu öne atabilirsin.
Hı hı. Evet.
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak.
Ana.
She
<laughs>
Başka planım vardı benim ama.
Evet.
Sana şah çekecektim, sıkıştıracaktım. Of.
Still anchored by my fear.
Aferin. Atı iyi kaçtın son dakikada ha. Şimdi ben atı kaçmazsam beni yiyeceksin.
Z çek Z.
Oluyorum. Ha, buraya olur.
İyi hak kazandın. Ama bunu sana yedir.
Hı. Oo.
Bunu çaprazlayıp yiyemezsin.
Evet, onu geri gelmem lazım.
Bunu da çaprazlayıp yiyemezsin. O zaman ben bunu yerim.
Evet. Aferin. Hmm. Ne yapacağız?
At oynat. Çık çık.
Ben, ben, ben senin veziri bir yiyeyim.
O değil la. Sen benim veziri. Ama
Ye, atı yiyebilirsin.
sanki arkandan bunu gelmeyeceğini zannediyorsun.
<laughs>
İnsan. İnsan ol.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Ama bunu oynasana, buraya atabilirim.
Ama yersin orada. Ne yapacağız? Hmm.
Şunu oynat, şunu, şunu.
Heh. Aa, bu seninki değil mi?
Bunu oynat.
Ama benim taş kalmamış.
Bunu oynat. Dan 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 dan.
Ama bu dolandırıcılık. <laughs> Allah'ım yarabbim, bu, bu resmen kandırıldım ben.
Hayır, ben bunu öne atarsam bir şey olmayacak zannediyorum. <laughs> Sonra aklıma geldi.
Ya.
Rotamız belli değil, ruhumuz özgür. Uyanırız gökyüzüne bakarak. Ah sen gülerken bağışla peşimizde, her durakta yeni bir hikaye. Yol bizim, düşler peşimizde. Yeni rotalar, keşifler peşinde.
Bıldırcın Travel, hep macerada, ailece yolda, mutlu bir rüya.